Çüş. Vallahi çüş. 7 yazdı. 7. Oo, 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 vallahi 7 yazdı. 7 yazdı. Aa, aa. 6 yazdı. Kaç yanıp yanıp sönecek? Aa, 4'teyim, yanıp yanıp sönmüyor. 3'teyim. Oh, 2 yanıp yanıp sönüyor. 2 yanıp yanıp sönüyor. Penny. Arkadaşlar bir yanıp yanıp sönüyor. Oha! La! Çüş be çüş! La biri çıktı. Oha! Biri çıktı. Biri çıktı. Oha! Çüş be! Çüş çüş, Bibi çıktı. Bibi çıktı. Penny çıktı. La Bibi çıktı. Oha!
İki tane mi verdi?
Oha, iki tane. İki tane çıktı. Oha! Oha, Bibi geldi. Çüş! Çüş! Çüş be! Çüş! La ben Bibi'ye çok sevinirim. Dur şöyle tiki de yükselteyim. Çüş be! Çüş be! Bibi çıktı. Çüş! Çüş! Kuz çüş! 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 Oha! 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 Hemen profil fotoğrafını Bibi yapmak istiyorum. Hem de hemen Bibi yapacağım. Wow! Yaptım. Şu kutudan çıktı arkadaşlar. Ya çok mutluyum. Bundan çıktı. Bu megayı ben çok sevdim. 7 yazdı. Çüş be! Bibi çıktı. Bibi! Bibi yaşasın. Mutluyum, mutluyum, mutluyum. Çıldırıyorum.